Göçmaksan takım kadrosu kalede Sertan, Soner, Oğuzhan, Osman, Dursun, Samet, Zekeriya ve Özcan. Termikel takım kadrosu kalede Yasin, Mehmet, Emre, Süleyman, Gökhan, Muhammed, Ergülü, Ömer sekizlisiyle sahada olacak.
Evet, A S D altının bir e, yeni bir turnuvanın başlangıcını yapmak için buralardayız. Yeni bir proje, yeni bir heyecan, yeni bir takım. E, her zaman için diyoruz futbol bir bahane. Burada önemli olan sosyal sorumluluk projesi. Biz de bu turnuvanın, bu projenin içerisinde olmaktan mutluluk duyuyoruz. E, maçların dostçana, sakatlık olmadan e, centilmenlik içerisinde geçmesini diyorum. Her iki takıma da başarılar. Teşekkür ediyorum.
Merhaba, ismim Mehmet Torun, Termikel takım kaptanıyım. Bir A S D projesiyle daha birlikteyiz. Mutluyuz, sevinçliyiz. Tabii içimizde buruk bir sevinç var çünkü ülkemizde terör olayları dinmek bilmiyor. Masum insanlar, çocuklar ölüyor. Böyle bir ortamda da biz de çocuklar için bir şeyler yaptığımız için gerçekten mutluyuz. İnşallah turnuva amacına ulaşır. Tüm takımlara da başarılar diliyoruz.
Günün ikinci maçı Ankara Sanayi Devleri altıncı turnuvamızda günün ikinci maçındayız.
Başarılar, başarılar.
Ömer'den top. Gökhan'a, Gökhan Göçmaksan'a veriyor topu. Osman, Osman'dan top Samet'e, Samet'ten güzel bir orta şut karışımı bir top. Kaleci, kaleci Yasin topu sektiriyor. Top Dursun'un önünde kalıyor. Dursun vuruyor ve gol. Tekrar izliyoruz. Samet'in güzel ortası. Kaleci çıkartıyor fakat Dursun vuruyor ve gol oluyor. Mehmet Torun kafasını sokmuş fakat başarılı olamamış. Küçük bir sakatlık var. Ömer, Ömer, Ömer uzaklardan şutu. Sertan mükemmel kurtarıyor. Göçmaksan, Dursun, Dursun'un güzel pası. Şut! Kaleci kurtarıyor. Ömer getiriyor topu. Ömer'in yine uzaklardan şutu. Kaleci Sertan rahatlıkla topu kurtarıyor. Oğuzhan, Oğuzhan'ın ortası. Zekeriya, Zekeriya araya giriyor. Zekeriya'nın vuruşu ve gol. Tekrar izliyoruz Oğuzhan'ın mükemmel pası, Zekeriya'nın harika zamanlaması ve gol. Ömer, Ömer'den top Muhammed'e, Muhammed vuruyor. Top asfaltla out. Ömer geldi. Ömer, Ömer'in topu, Ergül'ü topu kaleye gönderemiyor. Ömer'in ortası tekrar Ergül'ü.
Out. Göçmaksan topu çıkartmaya çalışıyor. Emre. Emre kötü bir şut. Soner. Soner'in hatalı pası. Ömer araya giriyor. Ömer'in vuruşu. Özcan Doğan çizgide topu çıkartıyor. Tekrar izliyoruz Ömer'in şutu. Top kendisinden sekiyor. Kaleye gidiyor. Özcan Doğan topu çizgiden çıkartıyor. Ömer. Ömer verkaç denemesi ve maçta ilk yarı sona eriyor. Göçmaksan iki, Termikel sıfır. İkinci yarıya Göçmaksan başlıyor. Dursun Termikel takımına gönderiyor topu. Mehmet. Mehmet'ten Muhammed'e. Muhammed uzaktan sert bir şut. Top kaleci Sertan'da. Top kaleci Sertan'da. Tekrar izliyoruz. Mehmet serbest vuruşu Muhammed'in önüne bırakıyor. Muhammed uzaklardan sert vuruyor. Kaleci Ser- Sertan topu kurtarıyor. Emre. Emre'den güzel bir çalım. Emre, Emre. Cezayı üzerinden vuruyor. Özcan Doğan topu kaleye gitmesini engelliyor. Ergül'ün taç atışı Ömer'de. Ömer, Ömer'in vuruşu. Çok az farkla top dışarıda. Termikel'in baskısı devam ediyor. Muhammed'in vuruşu. Kaleci Sertan çok başarılı. Tekrar izliyoruz. Muhammed vuruyor. Sertan topu kornere gönderiyor. Köşe vuruşu kullanıyor. Ömer. Ömer'den Gökhan'a. Gökhan. Gökhan'dan Ergül'ü. Ergül'ün çıkarttığı top. Mehmet vuramıyor topa. Top out. Köşe vuruşunda Oğuzhan'ın çok güzel ortası, Samet golü atıyor. Tekrar izliyoruz. Çok güzel bir orta. Samet topu ağlarla buluşturuyor. Osman'da, Osman'dan Dursun'a. Dursun'un güzel pası. Osman, Osman kaleci kurtarıyor. Bir pozisyon daha. Zekeriya'nın vuruşu. Kaleci Yasin topu çıkartıyor. Bir korner daha. Mükemmel bir korner. Oğuzhan'ın kullanmış olduğu güzel kornerde ikinci kez kornerden top kaleyle buluşuyor. Zekeriya çok güzel yükseliyor. Kendisinin ikinci, takımının dördüncü golünü kaydediyor. Tekrar izliyoruz. Oğuzhan'ın mükemmel ortası. Zekeriya güzel yükseliyor ve gol oluyor. Sertan, Sertan'dan uzun bir top. Dursun, Dursun.
Gol olmuyor. Sertan'ı biliyorsunuz geçen sene Ankara Sanayi Devleri'nin en iyi kalecisi seçilmişti. Bu tarz toplarıyla çok iyi biliyoruz. İzliyoruz Sertan'ın mükemmel pası. Çok güzel bir degaj diken bir oyuncu. Dursun'dan çok güzel kontrol. Mehmet Torun topla rakip arasına giriyor. Zekeriya sol tarafa çıkartıyor Oğuzhan. Oğuzhan tekrar Zekeriya'ya. Zekeriya'dan topuk pası. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Samet kendisinin ikinci golünü kaydediyor. Çok güzel bir gol. Tekrar izliyoruz. Oğuzhan'ın pası. Zekeriya. Zekeriya'nın bıraktığı top Samet. Güzel bir takım oyunu. Güzel bir orta. Dursun yükseliyor. Kaleci Yasin topu kurtarıyor. Ve maç beş sıfırlık Göçmaksan üstünlüğüyle bitiyor.